Tekrar merhaba herkese. Şimdi Ağırsağlam da yayınımıza bağlanacak birazdan.
Merhabalar.
Merhaba Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Valla birazcık zorlanıyoruz tabii de karantinada malum spor zor oluyor ama bir şekilde idare ediyoruz. Sen nasılsın? Senden durumlar nasıl?
İyi çok şükür. Yani benim zaten öyle bir yakında bir yarışmam yok. Öyle özellikle hazırlandığım bir şey yok. Ben neye hazırlanıyorum? İşte insanlara bir şeyler üretmeye <laughs> hazırlanıyorum. Yeni programlar üretelim, videolar çekelim falan. Bayağı yoğun bir şekilde bunun için çalışıyoruz. Senin evde antrenmanlar artık gölge boksu mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun evde?
Ya aslında her şeyi yapıyorum. Hayal gücümle öyle öyle şeyler çıkardım ki bak yani insanlara gösteremem yani. O kadar hayal gücümü kullanarak evde kendime spor salonu yaptım diyebilirim.
Neler kullanıyorsun ekipman?
Ekipman genelde ufak tefek ağırlıklar oluyor. Bunlara da tabii hani 20 kiloyu geçmiyor. 15 kilo, 20 kilo, 10 kilo dumbbell'lar var. Onun haricinde 4-5 tane ayrı dirençli lastikler kullanıyorum. Direnç lastikleri çok iyi oluyor ev sürecinde, antrenmanlarda. Onlarla devam ediyorum.
Tabii direnç lastikleri ben de mesela evde direnç lastikleriyle antrenman yapıyorum. Bir de paralel bar aldım.
Hı.
Onu da göstereceğim insanlara Instagram'dan. Paralel barda calisthenics egzersizleri, işte farklı şınavlar, amuda kalkma, L-sit. Yani bayağı artık elimizdeki imkanlarla elimizden geleni yapacağız. Bir şekilde zaten vaktimizin de bol olduğunu düşünüyorum. Yani bu vakti eğer tembelliğe kullanmazsak ciddi bir vaktimiz de var evde antrenman yapmak için. O yüzden çok da bahane edecek bir şey yok gibi bence. En azından formda kalmak adına.
Ya Ya bence de senin şu en son paylaştığın videodaki antrenman programı hani baktığın zaman normal olarak spora devam eden biri için çok yeterli bir düzeyde hareketler bence. Hani kendi sadece durumu korumak değil, kas gelişimi bile sağlayabileceklerini düşünüyorum ben bu süreçte. Hani en azından profesyonel sporcular için değil ama hobi amaçlı, sağlık amaçlı spor yapanlar için çok yeterli.
Tabii tabii. Tabii tabii. Daha yeni spor. Şimdi popülasyonun çoğu zaten fitness becerileri çok fazla geliştirilebilecek seviyede. Yani siz eğer spor salonuna zaten 3 aydır 5 aydır gidiyordu iseniz her türlü fiziksel kazanım elde edebilecek potansiyel var yani. O yüzden pek böyle moral bozmamak lazım evde antrenman yaparken. Ama şöyle bir şey var tabii ki insanın bir motivasyonu kayboluyor. Yani evdesin, ne olduğu belli değil. Her gün yeni bir olay, her gün yeni bir karar geliyor haliyle tabii ki. Bütün bunlarla insanın zihni biraz bulanabiliyor tabii ki.
O yüzden çok böyle kendini biraz soyutlamak lazım. Hedeflerine çok kitlenmek lazım. Ben de seninle aslında onu merak ediyorum. Sen nasıl şu an hedef, ya çünkü formda olman lazım. Bu işler bitti. Sen ne yapacaksın? Dur bir 6 ay ben kampa gireyim diyecek halin yok ya. Belki müsabakalar olacak. Fit olman lazım. Hazır olman lazım. Bir şekilde bunu yapacaksın artık. Annen, baban, kardeşlerin sana lapa tutacak.
Ya zaten şeye geldik. Ben salondan bir tane güzel bir iki üç tane lapa alıp evde çalışmayı düşünüyorum. Abim de az çok onun da dövüş geçmişi var. Hani en son artık öyle çalışacağız. Böyle komşulara ses olacak ama yapacak bir şey yok.
E tabii biraz ses olsun.
Hani aslında şunu demek istiyorum. Dediğin gibi evde antrenman yapılabilir ama şeyi zor. Hani insan evde ya ne yapacağım deyip bir şey yapmayabilir. Ama hiç yoktan şınav çek, squat yap, barfix demiri tak eve. Ya bu barfix zaten bence çok başlı başına iyi bir egzersiz. Hani en azından bir şeyler yapmaya çalışsınlar ki özellikle sporcular için geri dönüşleri daha hızlı olabilir.
Tabii.
Hani yatarlarsa geri dönüşleri çok zor olur.
Yani şöyle zaten 2 aylık bir süreç çok fazla bir sporcunun hayatında etki yapacak bir süreç değil. Yani kolay telafi edilebilir bir süreç. Bu yüzden mesela çok kıymetli, sen dövüşçüsün, sana da öneririm. Şöyle gripper kullanıyorum ben mesela. Bu buradaki maksat yani bilek kaslarımı çalışmak değil. Bir de bayağı sert bu. 10 tekrar anca sıkabiliyorum. Bayağı zorlasam. Ya bu mesela sinir sistemini aktif tutmak için önemli bir şey.
Hı?
Çünkü bu en başta sinirsel bir davranış. Düşünsene, hiçbir uyarı göndermiyorsan sen beynine kuvvetini korumana dair vücudunda kuvvetini çok fazla korumayacaktır. Yani bir set şınav yapmak bile evde senin o şınav yaptığın kaslarını, göğüslerini, omuzlarını uyarmanda çok önemli, çok yeterli yani. Tabii ki bununla kas yaparsın demiyoruz ama sonuçta vücut stabil bir şekilde durmuyor ki, ya ileri gidiyor ya geri gidiyor. Hareket etmek lazım o yüzden.
Ya bir de en basitinden şeyi düşün. 3-4 gün spor yapma, 3-4 gün demeyeyim de 5-6 gün spor yapma. Sonra bir sert bir antrenman yap, her yerin ağrıyor. Vücut çok çabuk kendini bırakıyor.
Tabii,
Hani bunun için hani bunun ben bir ay bir ara vermiş biri olarak da söylüyorum. Özellikle bir sporcu için bir ay ara vermek çok kötü bir şey. Bu yüzden mutlaka devam etmeleri gerekiyor.
tabii.
Ya sen bu konuda mesela ne öneriyorsun? Evde neler yapılabilir?
Şimdi güzel soru şöyle. Kesinlikle bir plana sahip olmaya devam etmek lazım. Şimdi diyoruz ya, olay önce mental. Senin zihninin karışması, yani haberlerle kendini meşgul etmen, rayından çıkman çok kolay. Bu yüzden önce bir haftalık planımızın olması şart. Mesela benim şu an bir antrenman programım var.
AM workout, PM workout diye ayırdım. Yani öğleden önce, öğleden sonra, akşam diye. Mesela öğleden önce daha izole hareketleri yapıyorum. Öğleden sonra daha bileşik hareketleri ama dörder beşer hareket. Yani bunlarla tabii ki kas yapmayı falan beklemiyorum. Hatta şu an normalden daha az yiyorum. Muhtemelen kas kaybedeceğim herkes gibi. Yani evinde spor salonu olmayan ve düzenli çalışmayan herkes gibi. Ama muhtemelen bu tamamen kendimi saldığım versiyonumdan çok çok daha az olacak. Ya da spora tekrar döndüğümde 2 haftada toplayacağım. Bu yani 6 haftada toplamak yerine. O yüzden muhakkak evde bir plana sahip olmak çok kıymetli. Şınav çekelim. Yani hiç ekipmana gerek yok ya. Şınav çekelim. Bir tane bantla beraber sırtımızı hafiften çalışalım. Postür egzersizleri yapalım. Yoga yapalım. Yani becermediğimiz, daha önce yapamadığımız şeyleri deneyelim. Mesela amuda kalkmak. Yani herkesin evinde duvar var. Ya bende 4 tane var. Bunlara ayağını daya, amuda kalkmaya çalış. Yeni yeni motor beceriler geliştir. Yani bütün bunları yapabilecek imkanımız var tabii ki şikayet etmek yerine. Ha ne kadar düzgün yapıyoruz, ne kadar motive oluyoruz, ne kadar motive olmak istersek. Mesela evine kafes sipariş edenler var yazmış arkadaş. Evet, kendisi benim öğrencim olur bu arada. Kafes sipariş edenler var. Ağırlık çalışmasında yani imkanı olup evde devam edenler var. Ben bunu tercih etmedim. Evim çok büyük olmadığı için ve burası bir anda benim de hani iş yerim gibi. Ama yani elimizden geldiğince ekipmanlarla desteklemek lazım diye düşünüyorum.
Bu arada sorular da geliyor. Mesela iki kişi arda arda sormuş. Evde yağ oranı nasıl düşürebiliriz diye.
Yani aslında en kolayı bu. Çünkü yağ oranını düşürmek için bir şey yok. Yani bir nasıl desem, kas geliştirmen için düzenli artan bir yüklemeye ihtiyacın var ve bunu vücut ağırlığıyla yapman mümkün olmayabilir. O yüzden spor salonuna gidiyoruz. Yani makinelere ihtiyacın var, ağırlık çalışmaya ihtiyacın var. Yağ yakmak için böyle bir şeye ihtiyacın yok. Kalori açığı oluşturduğun zaman yağ yakabilirsin. Yani mesela çok güzel kardiyo videoları yüklüyoruz. Biz yüklüyoruz, başka YouTuber arkadaşlar da yüklüyorlar. Yani onları aç her gün birisinden. Hani 5 tane sevdiğin YouTuber varsa her gün bir tanesinin antrenmanını yapsan zaten hafta bitiyor. Yani günde 15-20 dakika bile yağ yakmamıza yardımcı olur. Evdeyiz, vaktimiz var, kendi yemeğimizi yapalım, daha sağlıklı beslenelim. Ama genelde işte bu tip durumlar tam aksine insanların daha kolay disiplinden çıktığı bir süreç oluyor. Yani normalde biz deriz ki abi bir hafta evde kalsam da şu birikmiş işlerimi yapsam. Hani vakit bulamadığım işlerimi yapsam. Ama insan yani rayından da çıkabiliyor. Bunu kendimden de biliyorum. Ha ben elimden geldiğince yine işlerimi yapmaya devam etmeye çalışıyorum ama burada kişisel disiplin çok önemli bir hal alıyor. Yani bu disiplini bozmazsak eğer yağ yakmak için evde her şey tam takır işleyecektir. Yani keşke yağ yakma döneminde olsaydım bu süreçte diyorum ben.
Ya benim açımdan o yüzden iyi. Benim yakmak için yağlarım var. Sen hani birazcık daha senin kas oranın fazla. Yağ oranın neredeyse hiç yok denecek kadar az. Ben o açıdan kendimi birazcık şanslı görüyorum. Şimdi ben IF yapıyorum.
Hani en azından mesela sabah uyandığım zaman kahvaltımı olabildiğince geç yapıyorum. Böyle gerçekten baktım aslında tam kilo aldım ama tahmin ettiğimden çok çok daha az bir şekilde kilo aldım.
Kilo aldım. Evet.
Ve hani çalışma sistemimi de güzel şekillendirdiğimi düşünüyorum. Hani şu anda evdeki antrenman metotlarıyla bence karantina süreci bittikten sonra çok hızlı bir şekilde normal tempomuza dönebileceğimi düşünüyorum.
Tabii tabii. Bir de şimdi bunun ne kadar süreç olacağı da şöyle yani çok uzayacağını düşünmüyorum bunun. Bize en başta 2 aya kadar uzayacağı söylendi. Hadi olsun 3 ay 4 ay. Fakat bunun yani teknik ifadeyle yani ya 2 sene yapacaksın bu lockdown sürecini ya da bir şeyleri geliştirip yani bir stratejiyi değiştirip hayatımıza bir şekilde devam edeceğiz. Sonuçta başka şeyler de var. Yani sadece virüs bulaşmasın diyemeyiz ama yani virüs bulaşmadıktan sonra eğer işsiz ve aç kalırsak tabii ki bu da bambaşka bir nokta olur. O yüzden ben yeni güncellemeler geleceğini düşünüyorum tüm dünyada bu stratejilere. Yavaş yavaş muhtemelen yani 2-3 ay sonra tekrar hayatımıza bir şekilde bir formatında geri döneceğiz. Yani virüsü atlatmış olan insan devam edebilecek. Yani bir şekilde bir şeyler değişecek. O yüzden çok fazla böyle ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Yani çalışmalar var. Zaten sportif performans için bir ay, 2 ay gibi süreçler çok ciddi zaman kayıpları değil. İşte bunu evde de desteklersek biz buradan karlı çıkarız diye düşünüyorum. Tabii şimdi işin zor kısmı şu.
Peki
Yani sen bir soru çektin herhalde.
ha, şey soracaktım. Sence, tabii sen söyle ben sonra sorayım.
Yani şunu söylemek istiyorum. Buradan profesyonel sporculara bağlayacağım. Yani bir takvimi olan sporculara bağlayacağım. Çünkü mesela futbolcular ne zaman, mesela ligin ne zaman başlayacağını Mayıs'ın başında konuşacak spor federasyonları.
Aynen.
Şimdi mesela Türkiye Futbol Federasyonu diyebilir ki Haziran ayında ligimiz yerden devam ediyoruz. Örnek veriyorum. İşte bu durumda 2 ay boyunca antrenman yapmamış sporcu eğer kendisine iyi bir şekilde bakmadıysa evinde ne olacak? Tabii ki performanslarda dalgalanmalar olacak. Kendine mental olarak ve fiziksel olarak hakim olan sporcular öne çıkacak. Mental olarak iyi olan takımlar öne çıkacaklar. Yani bütün bunlar önemli. Şimdi sen bireysel spor yapıyorsun ama senin de bir takımın var. Antrenörlerin var. İşte çevrende seni destekleyen insanlar var. Yani bunlara stratejik yaklaşmak çok önemli. Tıpkı bir şirket nasıl bu sürece girerken iyi hesaplar yapıyor. Biz de böyle sporcular olarak, yani profesyonel sporcular olarak diyeyim, hesap yapmamız lazım.
Hani bunun için de dediğin gibi mental açıdan iyi olmamız gerekiyor. Yoksa insan bir anda her şeyi boş verebiliyor. Hani gece geç saate kadar uyumak, istediğin yemekleri yemek veya spor yapmak yerine televizyon izlemek veya bir açıp film dizi izlemek daha insanlara cazip gelebiliyor. Bu yüzden insanlar özellikle sporcuların bu tempolarını olabildiğince daha sonra spordan sonrasına ve uykusuna önem verdikten sonra yapması gerektiğini düşünüyorum ben. Seninle aynı fikirdeyim.
%100, %100. Yani şimdi evdeyiz ama işlerde durmadı. Sonuçta mesela ben iş yapmam gereken işleri yapıyorum. İnsanlar evden çalışıyorlar. Evden çalışacak olan insanlar, sporcular da yani kendilerine bunu bir meslek olarak gören insanların hepsi kesinlikle bunu disiplinli, aynı saati saatine uyacak şekilde yapması lazım. Mesela bir arkadaşımız soru sormuş. Bu dönemden sonra spora nasıl başlamalı insanlar? Çünkü sakatlıklar olabilir. Pekala sakatlıklar olabilir. Mesela bu yüzden ben <coughs> korona değilim. Kimse yanlış anlamasın. Sadece öksürmem gerekti. Bu yüzden ben evdeyken muhakkak mobilite çalışmaları yapalım diyorum. Şimdi mobilite çalışmaları nedir? Hemen şöyle basitçe izah edeyim. Eklemlerimiz de yani kaslarımız da biz yatarken yatıyor sonuçta. Belli başlı kaslar çalışıyor belki biz yatarken yine ya da ayakta dururken ama hepsi çalışmıyor. Mesela akşama kadar oturduğumuz zaman ben oturuyorum burada, yani ofis masası var burada ve masada çalışıyorum sürekli. Bir yerden sonra belim ağrıdı. Sonra hemen kalktım, dışarı çıktım, yürüdüm. Dışarı çıkma imkanı olanlar yürüyebilir ya da evinin çevresinde yürüyebilir insanlar. Bu tabii ki yasaktan sonra, yani kurallara uyarak. Evde de bir takım kültür fizik egzersizleri yapması bile faydalı olur. Ben profesyonel sporcular için de bantlar yardımıyla omuz mobilitesini, kalça mobilitesini, yani hareketliliğini, esnekliğini kaybetmemesini tavsiye ediyorum. Yoksa bir anda spor salonuna gidip bir de aynı ağırlıkları kaldırmaya çalıştığımız zaman ya bu tabii ki sakatlığa davetiye çıkarır. Biz ego yaparız. Deriz ki ya ben aynı ağırlığı kaldırıyordum. 100 kiloyu kaldırıyordum. Şimdi de 100 olmasın 90 olsun deriz ama halbuki yapmamız gereken belki 40-50'dir yani. Biraz daha aşağıdan alıp yavaş yavaş çıkmamız gerekir.
Mesela sakatlık için hatırlarsın. Seninle daha önce konuştuğumuz hem belin sakattı bir ara dillendiriyordun. Sonra bir anda dedin ya neyse ben dedim deadlift yapayım dedim.
Evet.
Çünkü hani yattıkça geçmiyor dedim. Deadlift yaptıkça geçiyor demiştin. Hani bazı sakatlıklarda özellikle tabii ki bu her zaman değil. Bazı sakatlıklar olur. Kesinlikle dinlenmemiz gerekir ama insan bence hareketsiz kaldığı zaman daha çok sakatlanabiliyor. Bu yüzden dediğim gibi mobilite egzersizleri önemli. Senin de zaten bununla ilgili bir sürü videon var.
Ya şöyle, tabii. Şöyle söyleyeyim size. Yani mesela benim kendi sakatlığımdan yola çıkayım. Benim sakatlanma sebebim travmaya dayalıydı. Şimdi travmayı yaşıyorsun. Belki bir miktar geri çekilmen gerekiyor ama sonra biraz üstüne gitmen lazım. Çünkü kaslarını yani vücudunu tamamen yatışa bırakmak da iyi bir şey değil. Yani dinlenme süreci dediğimizde aktif bir dinlenme süreci olması lazım. Ben mesela haftada örneğin 2 defa 3 defa ağırlık kaldırıyorsam bunu ya bire çektim mesela. Bir sefer squat deadlift, yani omurgamda sakatlığım vardı. Bir sefer omurgamda Yük bindirecek şekilde çalışmaya çalıştım. Yani diğer antrenmana gittiğim zamanlar daha dikkatli davrandım. Ama o bir antrenmanı haftada yapmamış olsaydım daha büyük sıkıntı çekeceğimi düşünüyorum. Zaten hani kendi fizyoterapistim de böyle söyledi. Yani o yaptığım bir antrenman benim kaslarımı da bir yandan uyarmamı. Onların çünkü atrofiye uğraması, oradaki omurganın çevresindeki kasların zayıflaması, omurganın da zayıflaması demek. Yani ne şiş yansın ne kebap sistemi izlememiz lazım. Bu yüzden tamamen yatmak da iyi değil herhangi bir sakatlık durumunda. Sen de yaşadın sakatlığı ama devam ettin yani. Bir şekilde devam edebileceğin şekilde.
Yani olabildiğince devam etmemiz de lazım. Hani hem bir yandan fizik tedavi çalışmaları hem de bir yandan normal antrenman tempomuza da devam etmemiz lazım. Tabii bunda hani insan bence kendisini iyi dinlemesi gerekiyor sakatlıklarda. Hani insan en iyi kendi vücudunu kendisi bilir. Özellikle bunu sporcular iyi bilir. Tabii ki doktorlara görmek her zaman kontrol altında olmakta fayda var ama doktor da zaten aynı şeyi söylüyor. Mesela kolum sakat diyorum. Gidiyorum, antrenmanlara geri dönebilir miyim? Hani kendini dinle diyor, ağrını dinle diyor. Sana diyor acı verirse yapma diyor. Yani her insan aslında kendisinin doktorudur.
Tabii.
Bu yüzden insan kendi vücudunu iyi dinlemesi gerekiyor.
Tabii tabii. Çok haklısın. Şöyle zaten yani seninle ya profesyonel sporcular bu bağlamda daha şanslılar. İmkanları daha fazla. Onların kendi doktorları, kendi fizyoterapistleri ya da en azından çevrelerinde erişebilecekleri bilinçli bir ekip oluyor. Yani bireyler için de hani dinleyicimiz için şöyle söyleyebilirim bunu. Doktora gittikten sonra yani ya da fizyoterapiste gittikten sonra bu konularda kendilerini birazcık araştırma yaparak desteklemeleri lazım. Yani tabii ki bireysel sporcusun, kendin için spor yapıyorsun. Spordan uzak kalsan bir süre kaybedeceğin bir şey yok. Yani para kaybetmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. O yüzden sen belki biraz daha geriye gidip sonra o biraz daha geriden tamir olmuş şekilde gelmen hani çok verimli bir süreç olmaz belki. Daha fazla zaman kaybedersin ama kaybet yani bir şey olmaz. Hani riske attığına değmez. Ama yine de bir şekilde yapabileceğimiz şeyleri yapıp aktif kalmak sakatlığın en önemli kısmı. Çünkü sakatlıkların psikolojik tarafları da var. Bunları söylerken yalnızca ya sakatlığın psikolojik ilişkisi de var diye böyle hani zaten malumu ilan etmiyorum. Sakatlıklarımız direkt bizim beynimizin sinyalleriyle alakalı. Bu de var. Şimdi sen sakatsın ama bütün profesyonel sporcuların arasında bir sakatsın. Senin sakatlığı yaşaman, yaşadığın ağrılar, yaşayacağın sonuçlarla sen sakatsın ama kendini sedanter bireylerin arasına attın. Takımdan ayrı çalışıyorsun. Şimdi bu ikisi arasında çok fark var. O yüzden yeni modellerde yani yeni fizyoterapist yaklaşımlarında olayın psikolojik boyutu sandığımızdan çok çok daha önemli olduğu için daha da dikkat ediliyor. Burada sporcunun kendisini dirayetli tutması çok önemli. Hani hep deriz ya stresten, işte o stresin fizyolojik bir karşılığı var. Enerji, o enerji diye söylediğimiz o soyut şeyin bir fizyolojik karşılığı var.
Yani zaten sporda da her şeyde psikoloji çok önemli. O mental açıdan güçlü olmak. Hani sakatlıkta da güçlü. Her yerde güçlü. Hatta beyin gücünün birçok şeyde kastan daha çok önde geldiğinde böyle birçok araştırmalar da yapılmış. Hani moral, motivasyon, o anlık salgılanan adrenalin performansları çok olumlu bir şekilde etkiliyor ve aynı şekilde stres olumsuz yönde de etkileyebiliyor. Aynı şey sakatlıklarda geçerli. Mesela bazı bel sakatlıklarında sebep stres bile olabiliyormuş.
Yani çoğunlukla zaten öyle oluyor. Hani fiziksel travma bu işin çok yüzeysel kısmı ve hızlı bir şekilde çözülüyor fiziksel travmalar zaten.
Aynen öyle. Bu arada sana çok sorular geliyor. Bazen de şikayet de geliyor artık soruları okuyorsun diye. Sen istersen böyle güzel birkaç tane gördüğün soruyu cevapla. Hazır yayın açmışken.
Tabii tabii. Yani şimdi biraz daha seni de bulmuşken böyle genel sporcuların dertleriyle alakalı konuştuk. Vitamin haplarını sormuş mesela bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, yani bunlar zaten Sağlık Bakanlığı'nın onaylarından vesaire geçiyor. Zararlı diye bir şey yok. Ya, çoğu vitamin hapını zaten fazla alamazsınız da. Yani mesela insanlar zannediyor ki ya ben bunu yanlış alırsam ne olur? Alamazsın. Ya bir besini yanlışlıkla yersen ne oluyor? Sağlığın mı bozuluyor hemen? Hayır, yani çok uzun süre çok fazla yiyen insanlar mesela bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Vitamin hapları da biraz bu şekilde. Çoğu vitamin veya mineral hapını zaten çok fazla alamazsınız. Çoğunun fazlası faydalı bile yani. O yüzden endişe edecek bir şey yok. Normal bir birey için ihtiyacınız varsa vitamin hapları kullanılabilir diye düşünüyorum.
Başka soru ne var? Soruları ne yapıyorsun? Bir tane soru geldi.
Ev
Evde kaç gün idman önerirsin diyor.
yani bu evde yapacağımız antrenmanlar eğer spor salonunda yapacağımız antrenmanlarla aynı seviyede ise tabii ki aynı program spor salonundaki mantık işliyor. Fakat evdeki antrenmanımız çok daha yüzeysel olacağını tahmin ediyorum. Bu yüzden her gün bir şekilde aktif kalmayı ben önerdim şimdiye kadar. Kendim de öyle yapıyorum. Evde kickboksu soranlar olmuş. Sen neler yapıyorsun mesela kickbox için evde?
Ya evde kickbox için yapılabilecek en önemli şey gölge boksu diyebilirim. Hani direkt branş yönelik bunu yapabilirler. Veya eve torba asabilirlerse torba da asabilirler. Onun dışında genel olarak fonksiyonel bir şekilde antrenmanlar yapabilirler. Varsa ekipmanları onları kullanırlar. Mesela lastiği tak bir yere, yumruk atar gibi at. Lastiğe dirence karşı yumruk at. Bunları yapabilirler.
Evet, ben bile yapıyorum onları bu arada. Hani fonksiyonel çalışma olsun.
Ya omuz için de önemli yani.
Tabii tabii kesinlikle.
Hani omuz sakatlığı yaşayan bir arkadaşımız da vardı az önce. O da şey sormuş. Omuzdaki ödemi nasıl atarız diye. Ya bu konuda sen daha iyi bilirsin ama ödem için herhalde çok da yapılacak bir buz koyacak. Orayı çok zorlamayacak.
Ve
Yani ödemin hani nasıl olduğu, ne durumda olduğu falan bunlar çok farklı. Şu anda sağlık hizmetleri zaten hizmet veriyor. Gidip bir uzmana görünmekte yarar olduğunu düşünüyorum ben. Yani dikkatli bir şekilde hastaneye gidip bir uzmana görünmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Böyle hani ne yapabilirim diye yabana atmamak lazım. Fakat senin dediğin gibi dinlendirmek ve buz koymak zaten vücudun o kendi tepkisini lehimize çevirecektir.
Bir tane kahveyle ilgili bir soru gelmiş.
Kahve performansı ne kadar etkiler? Kalori açığımı artırıp performansı kahve ile sağlayabilir miyim? Teorik olarak tabii ki evet. Zaten mantığı budur kahvenin. Yani enerji, yani metabolizmayı da hızlandırır ama kalori açığı oluşturduğumuzda düşük enerjimizi kahveyle de bir şekilde doping gibi destekleyebiliriz. Yağın enerjiye dönüşmesi için protein gerekiyormuş. Bu doğru mu? Yani burada bu çok yüzeysel bir yaklaşım diye düşünüyorum ben. Yağın enerjiye dönüşmesi için protein gerekiyor ama şu bağlamda gerekiyor. Yani proteinler zaten vücudumuzdaki organizasyonun şeyleri, yürütücüleri yani. Protein bu işin zabıtası. Zabıta olmadığı zaman orada bir iş olması mümkün değil. Ama şu bağlamda yaklaşıyorsak proteinden daha çok yağ yakacağım diye, bu tam olarak doğru bir yaklaşım değil. Fazla yersek her zaman kilo alırız yani bu bir gerçek. Buradan çok fazla bir dönüş yok. Yani bunlara çok kafa yormayalım yani kısacası az ye kilo verirsin. Bu kadar basit bir süreç aslında.
Aynen.
Yani çok tek
Besyo mülakatlarına hazırlanan bir arkadaş varmış.
besliyor mülakatları.
Ya onlar için de ben şey demek istiyorum.
Evet.
Ve bu Besyo mülakatlarında profesyonel sporcu mesela onları ben mesela profesyonel sporcuyum. Şu Besyo mülakatına girsem pek bir şey yapamam. Hani bunun için yapabileceğin en güzel şey açık alanda parkur çalışmaları yapman lazım. Evde yapabileceğin çok da bir şey yok diye düşünüyorum. Hani bunun için de karantinanın en azından bir süre daha yumuşaması gerekiyor. Hani evde en fazla yapabileceği şey yüksek tekrarlıklı çalışmalar yapabilir herhalde.
Yani evde kaslarına biraz odaklanabilir. Kardiyo kapasitesini geliş. Şimdi yani birçok bileşen var ya. Besyo mülakatında sonuçta bizim ciğer kapasitemiz de önemli, kuvvetimiz de önemli. Yani bunu bir sayı doğrusu gibi düşündüğümüz zaman bir tarafta dayanıklılık var, bir tarafta bir tekrar maksimumu gücü var. Şimdi bunların farklı seviyelerini evde çalışabilirsin. Ama ne yapamazsın? Gidip sen dedin ya mesela ben girsem şimdi Besyo mülakatını çok iyi yapamam. Profesyonel sporcuyum ama diyorsun. Yani tabii ki çünkü Besyo da senin genel kuvvetini ölçüyor. Yani zıplıyorsun, hopluyorsun, ne kadar koordinesin. Yani Temel şeyleri ölçtüğü için, çok spesifik gitmediği için evde de bir miktar bunları çalışabiliriz.
Aynen.
İlla ki yani bu kışın bir baharı var. Çıkacaksın dışarı. O süreçte de sen evde hazırsan dışarıda yaptığın çalışmalarla bunu geliştireceksin. Yani bu besyo çalışmaları çok klasik çalışmalar aslında. Temel hoplama, zıplama bilmem ne. Ya bunları zaten normal fitness çalışmalarında bile baya baya geliştiriyoruz yani.
Bu kolajen içecekleriyle ilgili bir soru gelmiş. Bunu ben de merak ediyorum. Hani kolajen içecekleri gerçekten etkili mi diyor.
Evet.
Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Evet. Çalışmalar gösteriyor ki kolajen faydalı. Tabii farklı farklı faydaları var. Saça, tırnağa, cilde faydası var. Yani kolajeni biz birçok yerde kullanıyoruz açıkçası. Bir defa protein, yani hiçbir şey yapmayıp onu sindirip yesek bile proteinin bize faydası var. Kolajeni şöyle farklı tipleri var. Bunlarla alakalı biz daha kapsamlı bir video yaparız. Burada yüzeysel konuşuyorum. Bizim diyetisyen arkadaşla beraber bir video yaparız. Kolajen içecekleri düzenli kullanımda faydalı oluyor. Ya fakat tabii ki bu çok böyle hani sebze meyveyi çeşitli tüketmek ucuz bir yaklaşım değil mi? Yani bir alışkanlık. Yani tek düze beslenmek yerine çeşitli beslenmeyi tercih edersin. Cebinden daha fazla para çıkmaz aslında. Çok fazla efor bile çıkmaz ama daha sağlıklı beslenirsin. Ama kolajen içeceklerini sürekli tüketmenin bir maliyeti var tabii ki. Bu yüzden hani bunu karşılayabiliyorsak tabii ki alalım yani. Zararı olan bir şey değil sonuçta.
Aynen öyle. Bu arada son birkaç soru daha alalım. Yayını kapatalım istersen.
Tabii. Süremizin sonuna.
Bakalım.
Kolajenin pahalıları fayda ediyor demiş bir arkadaş. O da sadece cilt güzelleştirir demiş. Yazmış arkadaş.
Sen istersen son birkaç soru daha seç. Böyle uygun güzel bir soru.
Tabii. Şimdi insanların evde yapabileceği şeylerle alakalı HIIT kardiyo mantığı nedir demiş. Buradaki HIIT'teki mantık high intensity training dedikleri. Yani yüksek yoğunluklu antrenman. Şimdi mesela sen 2 saat dışarıda koşabilirsin de. Bu nedir? Çok uzun süre yapabildiğin için yoğun bir antrenman değildir. Ama 10 saniye yerinde maksimum gücüne sıçrasan bu seni bayağı yorar. İşte bu yüksek yoğunluklu bir antrenmandır. Yani bu antrenmanların da optimumu 15 dakika 20 dakika arasında yapılandır. Ağır sağlama girdiğin zaman orada bayağı HIIT yazdığın zaman antrenman tipi var. Şimdi topluyorum yavaş yavaş, son dakikamız. Çok teşekkürler bu arada yayınımıza katıldığın için. Sana da çok teşekkür ederim Buğra, bu yayında beni ağırladığın için.
Ben de teşekkür ederim. Ve Spor Arena'nın bir planıydı bu. Hürriyet Spor Arena'nın bir planı.
Evet.
Ben de buradan Spor Arena'ya teşekkür ederim.
Tabii tabii. Yani bu yayınlarda arkadaşlar anlayış göstereceklerdir. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum Spor Arena'ya ve Hürriyet'e bu fırsatı sundukları için. Sporcu arkadaşlarımıza da özetle evde çalışmalarımızı yapmaya devam edelim. Motivasyonumuzu kaybetmeyelim. Baktığımızda internette çok fazla evde direkt yapabileceğimiz antrenman da var. İsterseniz Buğra gibi bir dövüşçü olun, isterseniz benim gibi bir fitnessçi olun.
Aynen öyle. O zaman herkese teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi çalışmalar. Sana da görüşürüz Buğra.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.